Sevgili BiHaber Siz T V izleyicilerim, sizlere e, Ziraat Bankası'nın Birleştiren İhtiyaç Kredisi adı altında e, yirmi dört aya kadar aylık bir on ve altmış aya kadar aylık bir yirmi faiz oranıyla e, müşterilerine ya da başvuran e, kişilere uyguladığı kredi kartı borçlarının yapılandırılmasıyla ilgili e, bir paylaşım olacak. Şimdi e, öncelikle Ziraat Bankası'na gittiğimiz zaman oradaki müşteri temsilcisiyle e, görüşüyoruz. Yani e, direkt o gişedeki e, işlem yapan memurlarla değil de müşteri temsilcisiyle iletişime geçiyoruz. Sıramızı ona göre alalım. Ve e, müşteri temsilcisiyle görüştüğümüzde bize iki nüsha bir e, evrak teslim ediyor. Biri ek bir evrağı. Ek bir evrağında baktığımız zaman üzerinde tarih, işte nokta nokta bankası ve nokta nokta şubesine diye başlayan bir aslında bir başvuru dilekçesi şeklinde. Bu dilekçeye baktığımız zaman işte bankanız nezdindeki tüm kredi kartlarımın ve toplam kart limitinin iptalinin sağlanmasını, ayrıca söz konusu kredi kartlarıma ilişkin borcumun Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Anonim Şirketi'nden kullanacağım krediyle ödenmesini teminen bankanızca Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Anonim Şirketi'ne hitaben yazılan ve kredi kartlarıma ilişkin toplam kapama bakiyesini gösteren yazının tarafıma verilmesini talep ederim şeklinde sizin dolduracağınız bir başvuru dilekçesi aslında bu. Bu kısma saygılarımla denilen kısma adınızı soyadınızı yazıp imzanızı atıyorsunuz. Üst kısma da tarihini yazıyorsunuz. Şimdi buraya kadar çok güzel. Bu başvuru dilekçesini yazdıktan sonra ek iki belgesine baktığımız zaman ek iki belgesinde yine en üst kısımda tarih var. Alt kısımda işte Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası Anonim Şirketi bilmem artık ne şubesi ise onu yazarak işte ee, ayrıntısına baktığımızda şubemiz müşterilerinden işte isim soy isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra e, T C kimlik numaranızı buraya yazarak ve tarihini atarak bankamıza yaptığı şu şu tarihli yazılı talebine istinaden bankamız nezdindeki kredi kartları ve toplam kart limiti iptal edilmiştir deniliyor. Bakın burası çok önemli. Ziraat Bankası diğer bankalardaki kredi kartlarınızın borcunu ödeyecek ama hangi şartla? Kredi kartlarınızın iptali şartıyla. Yani buradaki ek iki belgesinde diyor ki İşte bankamız nezdinde kredi kartları ve toplam kart limiti iptal edilmiştir şeklinde. Yani bunu size e, diyelim ki A bankasında ya da B bankasında, Ziraat Bankası dışındaki başka herhangi bir bankaya kredi kartınızın borcu varsa işte bu borcu kapatmak için o kredi kartınızın artık hangi bankaysa o banka tarafından kredi kartının iptal edilmesini talep ediyor. İşte adı geçenin söz konusu kredi kartlarına ilişkin borçlarının bakiyesinin ne kadar olduğu buraya yazılıyor ve devamında da söz konusu tutarın bankamız nezdinde bilmem işte ney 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 den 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 diyelim numaralı hesaba tarihine kadar yapılan ödeme müşteriye ait kredi kartı borçlarına mahsup edilecektir deniliyor. Müşterinin serbest kullanımına bırakılmayacağını taahhüt ederiz diyor ve imza sirküleriyle birlikte bakın bu da çok önemli. Bankadaki buraya imza atacak yetkili kişilerin imza sirkülerini de ekinde almanız gerekiyor yanınıza. Yani buraya kimler imza atmışsa o kişilerin bankadaki imza sirkülerinin de mutlaka size verilmesi gerekiyor. Şimdi e, bugün bu iki belgeyle birlikte bankalara gittim. Bankalardan hemen hemen hepsinde şu şekilde bir tepkiyle karşılaştım. Daha doğrusu şu şekilde bir yanıt aldım. Birincisi, işte genel merkezlerinden bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi gelmediği ya da şu görmüş olduğunuz ek iki belgesini dolduramayacaklarını ve imzalamayacaklarını dile getirdiler. Ama bunun yerine bu ek iki belgesini doldurmak yerine bankalar müşteri varlık raporunu ya da kredi kartı borç bilgisi yazısını ya da yine hesap özetlerini vererek bu şekilde geçiştirdiler. Şimdi farklı farklı bankalarda kredi kartı borcunuz varsa eğer sizlerin de aynı şekilde bugünlerde karşılaşacağınız durum bundan ibaret. Söylediğim gibi Ziraat Bankası'nın vermiş olduğu şu ek iki belgesini maalesef hiçbir banka doldurmuyor ve imzalamıyor.
Sebep olaraksa burada geçen artık maddeleri de dile getirenler oldu. Kredi kartlarını hiçbir banka iptal edilmesini istemiyor. Kredi kartı limitlerinin iptal edilmesini istemiyorlar. Bizim müşterimiz kendi isteğiyle ancak isterse, talep ederse biz o zaman kredi kartlarını iptal edebiliriz diyorlar. Yani Ziraat Bankası'nın isteği üzerine değil, borç ödendikten sonra, eğer borcunuzu sıfırladıktan sonra siz gerçekten de kredi kartınızı iptal ettirmek istiyorsanız müracaatınızı yaparsınız. Kendi talebiniz üzerine kredi kartınızı iptal ettirebilirsiniz. Durum bundan ibaret. Bu e, önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. De, tekrar ediyorum, yirmi dört aya kadar bir on, altmış aya kadarsa bir yirmi faiz oranıyla bu e, uygulamadan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda e, şöyle de bir örnek vererek videoma son vermek istiyorum. beş bin T L eğer kullanmak isterseniz tekrar geri ödemesi yirmi dört ay için beş bin sekiz yüz T L olarak çıkıyor. Hani sadece iki yılda ödeyeceğiniz faiz sekiz yüz T L. Günümüzde şu an bankaların vermiş olduğu ihtiyaç kredisi faiz oranlarına baktığımız zaman çok çok uygun bir oran bu. Şartlara uyan e, kişilerin bunu değerlendirmesi gerekiyor. Ha, e, şöyle de bir durumla yine e, karşılaşıldığıyla ilgili bilgiler var. Vatandaşın eğer ki başka bankalarda ya da Ziraat Bankası'nda da olabilir, ihtiyaç kredisi varsa eğer kullandığı, bu başvurudan onay çıkmadığıyla ilgili de yine haberler söz konusu. Yine bunu da ek bir bilgi olarak paylaşmak istiyorum. Ha, temennim şu: eğer madem tamam çok güzel Ziraat Bankası çok çok uygun bir faiz oranıyla bu e, borçların kapatılmasını sağlamak istiyorsa eğer, diğer bankalardaki çok yüksek oranlarda çekilmiş olan ihtiyaç kredilerinin de dahil edilmesi ve aynı zamanda kredi kartlarıyla birlikte bütün borçların tek bir çatı altında toplatılmasına katkıda bulunabilir. Bu şekilde de bir çalışma olursa çok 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 daha iyi olur, güzel olur diye düşünüyorum. Evet, herkese kalın sağlıcakla diyorum. Lütfen kanalıma abone olalım. Herkese saygılar, sevgiler.